Zeynep, Özlem sen şu sedyeyi getirsene.
Mehmet abi.
Evet, Dogan buradan. Düz, düz devam edeceksin. Yolu açın.
Düz devam et, ileriden dönersin.
Oradan kaldırmamız lazım. Haydi. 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 Tamam tamam tamam.
Ya ben arkasındaydım. Bu, bu normal yoluna gidiyordu. Bu arkadaş da çok süratliydi. O şekilde yani. Ya alkollüydü. Bilemem, bir şey söyleyemem. Elin günahını alamam yani.
Yaralıların durumu nasıl siz geldiğinizde?
Fena değil, bir şey yok. Yani ağır bir şekilde yok bir şey. Yani bir direksiyondakinin herhalde ayağı kırıldı. Tek bir ayağı. Zorladılar. İşte itfaiye çıkarttı onu da.
Diğer yaralıları vatandaşlar orası mı çıkardınız?
Nasıl?
Yani bu otomobilde üç tane yaralı varmış. Diğer vatandaşları siz mi çıkardınız araçtan yani?
Onlar çıkarttı şey, ambulanstaki arkadaşlar yardımcı oldu, çıkarttılar. Onlar gittiler. İşte en son bu kalmıştı.
Bu otomobilde şerit ihlali mi var yoksa sollama mı vardı?
Ya süratliydi işte. Karşıdan geliyordu. Öbür jip de buradan doğru düz gidiyordu yani. Bütün şey hani herhalde bilmiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.